Bilal Erdoğan tasarrufu hemen böyle Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde falan olacak bir şey değil. Şunun şurasında çok bir dönem kalmadı. Ee, öncelikli olarak benim öngörüm Bilal Erdoğan'ı A K P'nin başına geçirip oradan sonra bir dahaki seçimlerde işte paylaştırarak meseleleri Bilal Erdoğan Cumhurbaşkanı olur. Kafasında bu var. İşte e, Selçuk Bayraktar başka bir şey olur. Tekrar öbür damat e, ne olur artık, Ekonomi Bakanı mı olur, ne olur? Kafasında bu var e, Erdoğan. E, ve e, planını da böyle orta vadede yapıyor. Yani bir kere daha Cumhurbaşkanı evet ama sonra ben yaşlandım artık. E ne yapacağız peki? E, biz Osmanlı ruhuna sahibiz. Biz böyle atalar kültürüne sahibiz. E, dolayısıyla ben biraz ama yine e, hani bu devletin tepesinde fari bir e, birey olarak kalayım. Fakat benim yakınlarım, siyaseti benden öğrenenler e, bu ülkeyi yönetmeye devam etsinler ki ben de siyaseti bıraktıktan sonra başıma bir şey gelmesin, yakınlarımın da başına bir şey gelmesin. Bütün kurgu, bütün mantık bunun üzerine çalışıyor.
Doğru. Bu ama yani sadece herhalde şey başıma bir şey gelmesinin ötesinde bir de birikmiş servet var, öyle değil mi? Yani o kimseye emanet edemeyeceği, değil mi?
Tabii.
Yani sadece suçların örtbas edilmesi değil ya, o paralar ne olacak hani bir şekilde ve hani ben böyle bir durumlarda hani bu kadar büyük meblağlar söz konusu olduğunda e, bu tür insanların damadına bile güvenmeyeceğini kan bağı olmadıkça e, düşünüyorum. O yüzden de hani e, evlada teslim edelim. Gerçi hani sıfırladı filan, orada paraya çok da hakim olmadığı, ne yapacağını bilemediği panik anlarında anlaşılıyor ama yine de en azından hani işte evladıdır, bir şekilde anne desteğiyle filan ya da kız kardeş desteğiyle götürebilir diye düşünüyorum.
Kardeşim.
Ama şöyle de bir şey var yani Türk siyasetinde sen hani yüz yıldır Cumhuriyet filan diyorsun ama baktığın zaman aslında e, kimin bir e, oğlu varsa bir şekilde niyetlendi bu işe. Yani hani şeyi düşün, e, Ahmet Özal'ı düşün Özal'dan sonra. Necmettin Erbakan'ın oğlunun şu anda siyasette olduğunu düşün. Türkeş'in kızını düşün. E, yani belki Demirel ve Ecevit'in çocukları olmadığı için e, ya da Atatürk'ün çocuğu olmadığı için e, biz bunu görmedik ama hani Erdal İnönü'yü düşün. E, Yüksel Menderes'i düşün. Yani böyle bir gelenek var aslında dipten de. Hani ne kadar Cumhuriyet demokrasi desen de içselleştirilmemiş bir şey. Yani o hanedan geleneği de altı yüz değil mi?
Şüphesiz tabii ki öyle ama e, babadan oğula bir siyaset, babadan kıza bir siyaset geleneği var. Bunlar biraz tadını kaçırdı. Yani bu veli, veliahtlık <laughs> oluyor.
Bir de tutmuyor yani, o da var. Hani bu saydığım örneklerin aslında hani baktığın zaman hani ne Fatih Erbakan, ne Fatih Erbakan'da o şeyi görebildik, Necmettin Erbakan'ı, ne Ahmet Özal'da Turgut Özal'ı görebildik.
Olanaksız.
Erdal Bey biraz daha başarılı oldu ama o da sıkıldı çıktı yani sonuçta. Ee, ve Yüksel Menderes'in de öyle bir şey olmadı. Yani baktığın zaman hakikaten aslında yürümesi zor bir şey. Ben yani hiç ben de senin gibi hiçbir şans görmüyorum. Eğer böyle bir plan varsa hakikaten e, bu bir hani temenniden ibaret ve tek adam rejimlerinin tek bir iyi ne şeyi varsa yönü, tek adam gittiği zaman rejim çöküyor. E, <laughs> bunu birçok dünya ülkesinde de gördük. Yani ondan sonra yürümüyor bu işler. Burada da bir fantaziden ibaret gibi görünüyor ama tabii bir yandan da şeylerini görüyoruz şu anda, masa altı tekmeleşmeleri görüyoruz, öyle değil mi? Yani